Nedret Ersanel, Kissinger'la salgın ve dünya düzeni üzerine. Kısa sürede klişe rütbesine terfi ettirdiğimiz bir kabulümüz var. Virüsten sonra dünya eskisi gibi olmayacak. Güzel, ilk günlerde ne dediğimizi hiç anlamayan vardı, şimdi üzerinde tepiniyorlar. Paspas sayabilirsiniz, bulaştırarak siliyorlar. Ona da tamam. Madem virüs daha Çin'den yeni çıkarken getirilmiş bu tarife sahip çıkanlar, buyurun bundan sonrasını söyleyin. Uluslararası kuruluşlar, I M F, Dünya Bankası, A B, NATO, Birleşmiş Milletler ne olacak? Tek tek ülkeler ne olacak? Amerika, Çin, Rusya, Almanya, İngiltere. Asıl Türkiye ne olacak? Küresel ekonomi ve oyuncakları ne olacak? Teknoloji kimde kalacak? Gerekçelendirilmiş ve açık ve madde madde yanıtı olan var mı? Herkesin hepsine yanıtı elbette olamaz ve dahi uzun ve sancılı yıllar içinde oluşacak düzen, sistem, organizmadır, öyle kolay kestirilemez, kestirip atılamaz. Mesela yeni dünya için en sık referans verilen kıyas İkinci Dünya Savaşı ve ardından gelen düzen. O döneme ait kritik kavşaklar, örneğin Marshall Planı, hatta Manhattan Projesi cari kırılma anı için zikredildi. Bunları hakkınca kavrayabilen, bilen var mı? İngiltere Başbakanı yoğun bakıma kaldırılıyor, Birleşik Krallık'ta korku hakim olmasın diye aynı anda kraliçe çıkıp ulusa sesleniyor. Yani güven ve istikrar doksan dört yaşında. A B Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Avrupa bilinmeyen bir düşman ve benzersiz bir krizde beklenmedik sırada karşı karşıya kaldı. Avrupa için bir Marshall planına ihtiyaç var. Yani Marshall Planı Dünya Savaşı sonrası Avrupa ülkeleri için yürürlüğe konulan Amerika kaynaklı ve çaplı bir ekonomik yardım paketiydi. A B bununla ne demek istiyoru yeni dünya düzenine bildik yöntemlerle geçmenin alameti olarak ve yine Amerika'dan virüsle hızlanan siyasi ve ekonomik kırılmaya merhem dilenmek olarak okursanız, stratejik açıdan da yatırırlar yoğun bakıma sizi. Bu A B'nin dünya ihalesinde kendini pazara sürmesidir. Çin'de, Rusya'da, Amerika'da diğerleri de davetlidir. Kimi ana yüklenici olarak, kimi taşeron olarak. Sonuçları? Örneğin kıymeti şu, gelişmelere işte o kadar esneyebilen açılarından bakmak, yeni düzenin sevdiği bir şey değil. Bu tür değişimler yukarıda saydığımız tüm uluslararası kurum kuruluşları da bu manada dönüştürecek. Haliyle ülkeleri de. Kimileri bu basınca dayanamayacak ve elimizde çökük coğrafyalar kalacak. Sistem değişikliği ana çarkı çıkarıp yerine yenisini takmakla kontrol edilebilecek bir şey değil. Yeni çark olacak ama her bir dişli ayrı ayrı yapılandırılıp yönetilebilecek. Bu çarkın doğasına aykırı. Bu yüzden bazı dişliler kırılacak, bazı dişler çekilecek.
Amerika oyuna dönebilir mi? Henry Kissinger üç Nisan'da dünya düzeni ve virüs üzerine bir makale yazdı. Wall Street Journal'da. Son kitabının isminin dünya düzeni olduğunu anımsadığımızda daha ilgi çekici hale gelebilir. Özetle şunları söylüyor. Bir, salgınla mücadelede liderliği ele geçirmeliyiz, aşıyı biz bulmalıyız. yirmi beş Mart'ta şöyle yazmışız, Amerika bir şey yapmak istiyor ama geç kaldı, muhtemelen uzatma anlarında bir altın gol atmaya çalışacak, o da aşı demek. Kimi yorumlar tıbbi bir Manhattan projesi başlatarak aşıya ulaşmanın hem Amerika'yı hem dünyayı hem seçimleri kurtarabileceği fikrini üretiyorlar. Liderliği kimden ele geçireceği gizli özne değil ama asıl hedef orası değil, dünya. İki, ekonomiyi de Amerika canlandırmalı. Dünya virüsten önce zaten ekonomik durgunluğa sürükleniyordu. Birçok emtia bunun vesilesi veya oyun aracı oldu. Petrol ve altın üzerine kurulan oyunlar hep odur. Bilhassa petrolde ana üretici konumundaki ülkelerin yaptığı hamleleri hep garip, hatta irrasyonel buldum ve yazdım da. Güçlü bir makale olarak öneririm The Oil Collapse. iki Nisan, Daniel Yergin, Foreign Affairs. Kissinger'ın Amerika'nın ekonomik liderliği yeniden ele almasını önerdiği satırlar üçüncü maddede, küreselleşmeye, liberalizme ve aydınlanma döneminden kalan mirasa sahip çıkılarak yola devam edilmesini öneriyor. Geçmişten fark bunun tedricen yapılması. Mealen, küresel güç dengelerinden çekilmek ülkede ve dünyada sosyal sözleşmelerin dağılmasına neden olabilir diyor. Amerika liderliğine Amerika'yı içine kapatma, eski pozisyonuna döndür diyor. Hükümete Trump'a zımni eleştiri getiriyor ve dünya düzeninin Amerika'nın oyuna yeniden dönmesiyle rehabilite edilebileceğini söylüyor. Kimilerine göre çıkış kapısı, kimilerine göre sadece tutunulacak bir dal olarak görülebilir. Ama her ikisi de Amerika'nın dünyaya dönüşü için yeterli gücü olup olmadığıyla ilgili. Kimilerine göre ölüsü bile yeter. Kimilerine göre ise dünya artık o dünya değil. Kissinger'la aynı soruları tekrarlayabiliriz. Şu an küresel kuruluşlar felaketleri öngörebiliyorlar mı? Etkilerini durdurabiliyorlar mı? İstikrarı koruyabiliyorlar mı? Dayanıklılıkları ne kadar? Duyarlılıkları ne kadar? Toplumlar ve insanlar bu düzenin verdiği cevaplara, çözümlere, sözlere inanıyorlar mı? Bu soruların yanıtlarını biliyoruz. Salgın gemisini kurtaranın kaptan olduğu, virüsün sınır tanımadığı ama ülkelerin sınırlarından çıkmadığı bir ortamın ne olduğunu gösterdi bize. Siyasal mesafeler sosyal mesafelerden daha uzun. Hastalık bitecek ama ekonomik ve siyasal çalkantıları gelecek nesilleri etkileyecek. Nedret Ersanel, Yeni Şafak.
Yakup Köse. Teşekkürler Yılmaz Özdil. Cuma günkü yazımda Türkiye'nin dünyayı teslim alan Çin virüsü Covid on dokuzla mücadele kapsamında sadece kendi halkına değil yardım isteyen seksen sekiz ülkenin halkına da el uzattığını yazmıştım. Avrupa'da Çin virüsü Covid on dokuzu kapan ihtiyarlar ölüme terk edilirken, Türkiye hiçbir ayrım gözetmeden herkesin yardımına koşuyor. Her türlü şenaatle Recep Tayyip Erdoğan'ı devirmek isteyenlerin bugünlerde umudu Çin virüsü Covid on dokuz. Lakin Başkan Erdoğan liderliğindeki Türkiye'nin başarılı hamlelerle virüs krizini yönetmesi malum güruhun şirazesini bozdu. Mezkür yazımda programına aldığı Amerika'da yaşayan bir Türk profesörünün Başkan Erdoğan'ın sağlık politikalarını övmesiyle canlı yayında sinir krizine giren Habertürk spikeri Didem Arslan'dan da bahsetmiştim. Malum güruhun şirazesinin kaymasıyla yazmamaları, söylememeleri gerekenleri yazıp söylüyorlar. Başkan Erdoğan'ı kötülemek isterlerken belki de Başkan Erdoğan'ın bile unutmuş olduğu insani icraatlarını hatırlatıyorlar, sağ olsunlar. İşte bunlardan biri de piyasada Mustafa Kemal Tüccarı olarak nam salmış Yılmaz Özdil. bir Nisan'da Sözcü gazetesinde yayımlanan yazısında Tüccar Özdil, Başkan Erdoğan'ın başlattığı Biz Bize Yeteriz Türkiye'm kampanyasını eleştirmek isterken, Türkiye'nin dünyadaki mazlumlara nasıl el uzattığını tek tek sıralamış. İstesem ben böyle bir sıralama yapamazdım. Açıkçası çoğundan da haberim yoktu. Başkan Erdoğan liderliğindeki Türkiye'nin yaptığı insani faaliyetleri hatırlattığı için Tüccar Özdil'e teşekkür ediyorum. Tahmin ediyorum AK Parti yöneticileri de kendisine teşekkür edecektir. İşte Özdil'in kaleminden Başkan Erdoğan liderliğindeki Türkiye'nin iftihar tablosu. Hobara diye memlekete doldurdukları beş milyon Suriyeliye şimdilik kaç para harcadılar? elli iki milyar dolar harcadılar. Filistin'e yaptıkları yardım iki milyar doları geçti. Sudan'a yedi yüz elli milyon dolar bağışladılar. Somali'ye yedi yüz elli milyon dolar verdiler. Afganistan'a altı yüz elli milyon dolar ödediler. Libya'ya gönüllerinden yarım milyar dolar koptu. Şeriatçı Mursi'nin Cumhurbaşkanı olması şerefine Mısır'daki Müslüman kardeşlere tiko para ne gönderdiler? iki milyar dolarcık gönderdiler. Afrika'ya verdikleri para yedi milyar doları aştı. Komor'a stadyum yaptılar. Tanzanya'ya, Burkina Faso'ya su kuyuları açtılar. Zimbabwe'ye pazar yeri inşa ettiler. Gana'ya, Togo'ya, Uganda'ya kırtasiye malzemeleri gönderdiler. Moritanya'ya ahır kurdular. Mozambik'e inek dağıttılar. Gambiya'ya dökümhane kurdular. Kongo'ya okul yaptılar.
Eritre'ye, Lesotho'ya üniforma hediye ettiler. Kamerun'a deterjan verdiler, Cibuti'ye ambulans verdiler, Somali'ye, Mali'ye, Tunus'a, Mısır'a çöp kamyonları verdiler. Çöp kamyonlarını teslim töreninde konuşan Şehircilik Bakanımız bu çöp kamyonları kardeşliğimizi pekiştirecek dedi. Sierra Leone'ye vidanjör verdiler, Arakan'a elli milyon dolar gönderdiler, Yemen'e elli milyon dolar gönderdiler, Lübnan'a elli milyon dolar gönderdiler. Pakistan'da köylülere keçi dağıttılar, Yemen'e un verdiler, Okyanusya ülkesi Palau'ya V I P minibüs hediye ettiler, Karayip Denizi'ndeki Antigua'ya bilgisayar hibe ettiler, Büyük Okyanus'ta sadece dokuz mercan adacığından oluşan ve nüfusu sadece on iki bin kişi olan Tuvalu'ya size ne verelim diye sordular. Bizim çocuklar futbol seviyor, nizami futbol topumuz yok cevabı gelince futbol topu ve pompa gönderdiler. T. Amerika'nın Oregon eyaletinde yaşayan Kızılderililere iki yüz bin dolar hibe ettiler, iyi mi? Washington'a direkt uçuş başlatan Türk Hava Yolları'nın ilk seferinde Apache, Navajo, Cheyenne ve Mohican kabilelerinden on yedi şefi İstanbul'a getirdiler, yedirip içirip gezdirdiler. Liste devam ediyor ama yerim kalmadığı için tamamını iktibas edemedim. Lütfen internetten yazıyı bulup okuyun ve Türkiye ile iftihar edin. Bir kez daha teşekkürler Özdil. Yakup Köse, Star.